Gözde şunu hızlıca okusana ya. En sevdiğin grup.
Valla Depeche Mode yani çünkü Arschloch.
Oha. <laughs> Oğlum bunu yayınlayamam, ayıp. Hoş mu ya? Ufak bir tatil. Günaydın Gözdeciğim.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Tatile gidiyorum sen.
Ben de tatile gidiyorum. Saat kaç?
Dörde on var.
Çok kısa bir kaçamak sevgili dostlar. Ee, arkadaşlarımızla buluşacağız. Münih'te Depeche Mode konserine gideceğiz. Aynı konser dün aslında buradaydı. Burada da gidilebilirdi. Ama işte onların da şey, Schengen'i vardı. Vize almaları gerekiyordu vesaire vesaire. Ee, orada buluşalım dedik. Ee, bizim için de gezme olur. Bir günde uzattık. Ee, Münih'e daha önceden gitmiştik. Oktoberfest'te. Ee, çok eğlenceliydi. Benzer şekilde eğlenceli olmasını umut ediyoruz. Vaziyet bu. Neler söylemek istersin Gözde?
Yani hava orada da güzel, böyle bir heat wave falan durumu varmış, o yüzden açıkçası mutluyum ben.
Hı hı. Hadi bakalım. Kazak almadın mı yanına?
Hayır ya. Üşüyeceğiz mi?
Biraz üşüyebiliriz. Neyse oradan alacağız artık. Tatil başlasın. Başlayamıyor tatil. <laughs> Çok uykum var ya. Sandviçi de yiyip şekeri arttırıp diyorsun uçakta uyurum ben.
Oh, evet. Ama ekmeğim benim beyaz değil.
Uçakta uyumak için sabırsızlanıyorum ya.
Ay ben de biraz dinlenelim ya, kaç gün.
Evet. Bindin mi?
Yok, şu an Almanya'ya doğru yoldayım.
Yürüyerek gideceğiz galiba. Çeşitli koridorlardan geçerek bizi oyalıyorlar.
<laughs>
Çok uykum var.
Get
Evet, özlemiş misin Münih'i?
Dur daha ya, bir şey görmedik.
Münih. <laughs> Sorma. Bir kahve alalım şuradan. Depeche Mode'un bir şarkısını söyle.
Sayılır mı? <laughs> Mırıldan.
Gözde şunun reyonuna bir bakalım mı? Ekmeğe doyulsun ya. Aksaray'a geldik Gözde. Abi şehrin en merkezi denen yer hep Aksaray gibi olur ya. Yani öyle de gerçekten. Aa Gözde şuradan falan fotoğraflar almıştım ya.
Artık bugün çekmiyorum ya. Bugün tatil bana.
<laughs> Deyip elinde GoPro ile gelme.
<laughs> Deyip elimde GoPro.
Ama bence Sedef istedi diye de biraz öyle oldu. Yoksa getirmezdi.
Yo, GoPro'yu alacaktım ya. Aksaray'da bir otel. Odaya check-in yapamadık biraz erken geldiğimiz için. Neyse, çantalarımızı falan bıraktık. Hava çok iyi bu arada. Tam otuz derecelerde, şahane. Gir içine.
Girelim.
Hadi.
Değil mi?
Gir.
Ay girsem mi?
Hadi gir.
Ay.
Gir ya, serinlersin. Hadi. Şu aradan koş ya.
Ama çok tazikli ama istiyorsan koşarım.
<laughs> İçerik olsun Gözde. <laughs> Bak ne yap biliyor musun? Şurada üç tane topçuk var ya, onları zıpla. bir, iki, üç.
<laughs> Sonra popoyu kır.
Bak mesela Gözde, Karls Tor yazıyor ya. Tor ne demek?
Kapı.
Evet. Brandenburg Tor'daki gibi. İlk biramızı içelim. O zaman sağlığına. Efendim canım.
Mesela senin dream holiday'in ne?
Hı. Dream Holiday.
Evet.
Ya ben bunu daha önce düşündüm. Aslında mesela, mesela senin holiday ihtiyacı, şey, e, tatil ihtiyacın oluyor. Benim tam olarak aslında tatil ihtiyacım olmuyor. Biliyor musun? Hani şöyle bir şey oluyor.
Tahmin etmiştim böyle bir şey diyeceğini.
Evet, e, ben hani işte tatmin yaşıyorum. E, kendime zaman ayırabileceğim günlerim oluyor vesaire. O yüzden hani öyle bir ta- tam olarak bir tatil ihtiyacım olmuyor. Ama gezmeyi her şekilde çok seviyorum. Her birinin ya hayatımı tatil, ya keşke öyle olsa, tam olarak öyle değil aslında.
Hayatım zaten tatil gibi mi diyorsun? <laughs>
Oldukça stresli oluyor çoğu zaman ama e, yine de şey yaptım mesela, tek başıma geçirdiğim zamanları, dün gece mesela yatmadan önce biraz Lego yaptım ya, yani ha tatile gitmişim, ha denizde güneşlenmişim, ha o Lego'yu yapmışım falan. Hani e, benim için hepsi çok keyifli. Ya ben de tam böyle bir abi beş gün ben kapatayım kendime, hiç tele, telefonları da kapatayım, işte güneşleneyim falan gibi bir şeyim olmuyor. Ama her zaman yeni bir şey öğrenmek, yeni bir şey deneyimlemek her zaman çok keyifli. Ama bu şehrin içinde de olabilir. Tatil deyince illa kalkıp bir yere gitmek gerekmiyor benim için. O yüzden benim için yani gün içerisinde yaptığımız şeylerin de bazılarını tatilden sayabiliyorum. O zaman cheers.
O zaman cheers.
Yaşama övgü dolu bir yine şey konuşmaydı. Seninki ne peki?
Benim için mesela olduğum yerden uzaklaşıp böyle bir yani sakin bir yerde olabilir.
Evet.
Hani böyle bir lüks beklentisi hani yok illa.
Tamam.
Ya mesela hani Yunanistan'da falan gidiyorduk ya işte beachlere böyle çok formalitesiz.
Aha. Evet.
Ya benim için güneş, deniz, e, Yani güneş, güzel deniz ve güzel yemek <laughs> olan.
Evet evet. Samimi, güzel, güneş. Güzel deniz. Evet, burası Yunanistan.
Aynen.
<laughs> Yani deniz ürünleri falan mı mesela? Benim de böyle tatil deyince deniz ürünlerine çok düşüyorum.
Deniz ürünleri. Yani denizin dibinde yiyeceğim deniz ürünleri.
Evet. Tatile gerek yok.
Kiraz, kayısı, beyaz kuşkonmaz.
O sebze be.
Vardı ama ben orada gideceğiz saydım.
Tamam. Sebze meyve saymayı seviyor.
Yemeği ve saymayı seviyorum.
Bahsetmeyi seviyorsun.
Bahsetmeyi seviyorum evet, çoğunlukla.
Özel ilgi alanı. Bu senin nişin ya.
Evet.
Buna gir bari Gözde. Tatile gelirken falan çok çalışırım normalde ama bu sefer hiç çalışmadık yani. Daha önce geldiğimiz için mi? Yoksa gücümüz mü kalmadı?
Bence artık yani evet sağlığımız.
Gücümüz kalmadı ya. Evet, evet.
Yani kendimizi bir atalım da şöyle boş boş bakalım.
Hakikaten öyle yani. Biz işte iki gün önce taşındık eve. E iki gündür de eşyaların düzenlenmesi falan. E bir yandan iş güç devam ediyor falan. İşte tatile çıkacağımız için de birikmiş şeyler var. Öyle bir tempodaydık. Ama daha önce geldiğimiz için aynı noktaları bile seyahat etsek okey yani. Aynı noktalar dediğim işte bira bahçeleri, bira bahçeleri, kiliseler, bir yerler falan. Zaten akşam konserimiz var. Hani bir gece kulübü arayışı ya da bir şey arayışı falan yok. Sen Depeche Mode seviyorsun. Bunu sonra konuşalım. Ben şu kapının içinden geçeceğim. Aa, burayı açmışlar. Biz buraya geldiğimizde Oktoberfest'te burası kapalıydı Gözde. Burasının içi. Çok tatlıymış ya. Almanca bir kelime söyle.
Umlaut.
Attın ya.
Hayır atmadım.
Uydurdun. Bir daha söyle.
Umlaut.
O ne demek?
Zihnimde böyle bir Almanca kelime var. Böyle sanki articulation'la falan alakalı bir şey diye hatırlıyorum ya.
Sallıyor bence.
Hayır ya. Sözlüksel falan bir şey çünkü sanki.
Tamam, başka bir kelime söyle.
Ausgang.
Aus kanka, onu ben de biliyorum. Çıkış. <laughs> Exit. Okey. Devam.
Straße.
Straße, cadde, sokak neyse. Peynir dünyası.
Hatırlıyor musun? Lavender'lı sevmiştik ama o gold muydu?
Hmm. Goat cheese.
Başka bir şey miydi o?
Hı hı. Goat olmayabilir ama şey, ben goat cheese severim. Ve lavenderli. Bir tane de sana vereyim mi?
Hı hı.
Güzel. Ve hani çok keçi keçi değil yani. Bunların da bu bira bahçesi olayı çok keyifli ya.
Evet ya.
Gözde hemen kuruluyorlar meydanları falan.
Ne?
Baksana yani şu, şu winter marketlarda da bu çok coşkulu oluyor. İngiltere bu konuda çok zayıf kalıyor, değil mi? Okay. I can pay cash if it's not working. Yeah, oh yeah yeah, it's, it's working I guess. Perfect. Benim dream tatilim senle olan her şey ya, çok keyifli.
Hmm.
Primimi yaparım.
Titanic enkazına yapılan turistik bir geziye mi tercih edersin?
Hmm.
<laughs> Yoksa mesela diyorlar ki işte uzaya götürüyoruz, işte bir hafta sizi <laughs> götürüyoruz.
Uzaya gideceğim tabii ki. Ee, yani denizin altı gibi e, maceralardansa tabii ki evet.
Peki uzaya falan böyle bir yolculuk mu?
Hı.
Şeytan üçgenine bir tur mu?
Bermuda şeytan üçgeni mi?
Evet.
O palavra bir şey yani ama yok uçak kaybolmuş.
Ne palavra ya?
Yok, ben senelerce onlarla ilgili belgesel izledim, şey yazdım. Palavra ya. Böyle şey olmaz. Bira içmeye. Ee, ya benim için buğday birasının en iyilerinden bir tanesi Schneider Weiss. Bu Schneider Weiss'ın üç tipi vardı aslında. Türkiye'ye de e, ithalat yapılmış. Türk ilk, Türkiye ithalat ilk yapıldığında ilk çekenlerden biriydim o yıllarda. Dergilerde işte reklam yasağı falan yoktu. Onun reklamları için işte Schneider Weiss için çekimler yapmıştım. Ve o zaman tatma şansım olmuştu haliyle. Büyülenmiştim. Her zaman da Schneider Weiss'ı çok sevmişimdir. Buğday biraları arasında.
O zaman arkana dikkat. Ne aldın şimdi sen?
Ne?
Ne aldın?
Şunu aldım. Pretzel'in peynirlisi.
Masalardan birinin tabağından kaç para versem bir patates alırsın şöyle geçerken?
Ya ben çekinirim öyle şeylere ya. Ama yani sen bir para teklif et bakayım.
Parayla ölçülmez mi diyorsun?
Ben ben şey yap- yapabilecek miyim? Yapabilecek miyim?
Yani iki yüzden açıyorum.
iki yüz pound mı veriyorsun?
Hmm.
Fena para değil ha.
<laughs> Tamam yap hadi.
Kızım senden aldı bana girdi. Başkası versin parayı. Aynı, aynı hanedeki parayı döndürüyoruz.
Senden aldı bana gel.
Böyle iddia mı olur?
Ya of.
<laughs>
İyi, Sedefler geldiğinde ona yaparız o zaman. Sedef yapar ha.
Sedef'e yapalım, evet evet.
O yapar da.
Sedef'e yirmiden yaparım ben.
<laughs> Aynen. <laughs> Neden Türkiye'den geliyor diye mi?
Yok ya, öyle bir şeyim yok.
<laughs>
Yani düşük açayım, iki yüze yaparsın, ne olacak? İddiayı da kaybetmek istemem. Gözde şunu hızlıca okusana ya.
Görüşme Seren Penson.
Vay, fena değilsin ha. İyi okudun. Gözde hatıratlarını mı kaleme alıyorsun?
Evet.
Çok güzel bir tasarım dükkanına geldik de. Şöyle gidiyor yani, her şey çok şık. Odaya geldik, bir gösterelim hızlı. Manzarası çok şahane Gözde odanın.
Harika.
Neyse fena değil ya, işte temiz uyuduk.
Balkon keyfi yapılır.
Balkon keyfine bak. A Q. Balkonlar birbirine bağlı mı yoksa ya? Vallahi bağlı ha. Ortama bak.
Nasıl bir sapkınlık ya?
<laughs> Evet ya.
Hatta hiç kimse geç kalmışız gibi davranmıyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum otuz dakika sonra konser başlıyor.
Ha.
Çok stresliyim, kabuslarımı yaşıyorum.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Ay sekiz aydır İyi.
<laughs> Ne haber?
Her gün şöyle rüya görülür mü ya?
Ne haber?
Her gün böyle rüya.
Konsere gidemedik falan diye kalkıyor sabahleyin.
Nasıl keyifler? En sevdiğin grup?
Valla Depeche Mode yani, çünkü düşünüyoruz düşünüyoruz.
Oha ya. Depeche Mode konserine geliyorsun.
Daha çok heyecanlandıracak başka bir grup düşünemiyorum.
Dünyanın bir ucundan geç kalıyorsun.
Benim benim bir tane daha var.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet ya.
Ha, hangi en sevdiğin grup?
Kim? Kim? Coldplay.
En sevdiğim grup Depeche Mode.
Evet.
Ben eskiciyim.
Depeche Mode. Allah Allah ya. En iyisi.
Biz
Senin Coldplay, sen yenicisin. En sevdiğin grup diye bir şey mi olur abi?
kendisi Z grup, Z jenerasyonu çünkü.
İşte o kadar. Yani başka da söyleme.
Öldüler.
Öldüler.
Hepsi öldü.
Mesela Pink Floyd mi diyeceğim ben en sevdiğim gruba?
Hayır, mesela biz Prince derdik,
Bir sürü var. Ha.
Hayır öyle bizim de bir sürü var.
George Michael derdik, Michael Jackson derdik.
Ha ha. Tamam.
Hepsi öldü. Bütün sevdiğim erkekler öldü.
Hepsi öldü.
Kimi öldü, kimi pedofili.
Prince öldü.
Kimi pe- kim pedofili? Michael Jackson. Şuradan sana böyle gerinir gerinir.
O kız üzülüyor öyle şeyler deme.
Çok üzülüyorum. <laughs>
Bir tane şarkısını söyledi Depeche Mode'un.
Home. Bu yeni parçalarından çok seviyorum.
Ha, yeni parçalarını bilmiyorum.
Hatta şey Dave Gahan söylemiyor, öbürü söylüyor.
Bir kelime söyle.
Arschloch.
<laughs> Oğlum bunu yayınlayamam, ayıp.
Achtung.
<laughs> Altın. <laughs>
Efsane.
Hoş mu ya? Evet geldik. Ne Depeche Mode'muş ya, yürü yürü. Yarım saattir yürüyoruz. Evet. Depeche Mode da tam böyle sevmem yani. Tamam okey. Bir kere de İstanbul'da konseri vardı. Ya fena değil. Onlar çok seviyor. Onlar önden aldılar bayağı biletleri falan. Biraz da geç kaldılar. Çok panikler. Ekip stresli. Depeche Mode övüyordum ya ben de işte.
Biz de yedideki konsere <laughs> sekizde geldik. İyi oldu.
Ve hala sağlana sağlana <laughs> güzel güzel.
<laughs> Hala sallanıyoruz.
Ama Depeche Mode'un dinleyici kitlesi kaç yaşına geldi artık?
elli. Hayır işte. Ben elliyim. Sen elli misin ya?
Yani kırk sekiz bitti abi.
kırk elli arası evet.
Herif, herif altmış ikili mi?
kırk elli arası ya.
Galahan.
Çok tatlı ama gider, hala gider.
altmış öyle bir şey. Hayır. <laughs>
Asla. Sen bunu YouTube'a koyamayacaksın. Depeche Mode konseri dün Londra'da vardı.
Evet.
Siz ona gitmediniz ve Münih'i de daha önceden görmüştünüz.
Evet.
Ve sırf siz benim için gelmişsiniz anlaşılan.
Evet.
<laughs> O yüzden best friend ilan ediyorum sizi.
Kayda aldı oradan.
Bayağı hızlı yaşıyorsun bu hayatı ha. Kola ve dürüm. <laughs>
Önce kolamızı içelim, sonra kokteylimizi alalım.
Sonra da Depeche Mode'umu izlerim diyorsun. Nasıl canım?
Bunu siz mi aldınız?
Hayır bir tanem. Ama ondan sen tırtıklamak isteyebilirsin. <laughs> Ya iyi. Çok iyi bir konserdi ama. Yani çok Depeche Mode fanatiği değilimdir. Ama izle ya evet çok iyiydi. Bir de atmosfer de çok güzeldi.
Atmosfer çok iyiydi.
<laughs> Wow! Çok iyiydi be.
Harikaydı.
Oğlum çok iyiydi lan.
Mükemmeldi.
Evet. Harika değil miydi?
Hayatımın en güzel günlerinden biriydi diyebilirim.
Oh. Evet, iyi ki geldik ya.
Ya evet, Depeche Mode'a biraz haksızlık etmişiz. Kabul ediyorum.
Çok iyi değil miydi?
Ama atmosfer de çok izin verdi.
Harikaydı. Evet.
Müthişti.
Yağmurun
Yani
Yağmur bilmem ne.
başlaması. Biz
abi gök,
Şimşek.
tişörtlerimizi sık çıkarıp çıkar sıktık yani artık.
şimşekler, gök gürültüsü. Evet evet biz çıplaktık ya bayağı yani.
Ablam da çıkardı.
Ben de çıkardım tişörtümü.
Evet. Evet.
Bunu da böyle kıvırmıştım belime iyice.
Islanmamış Allah'tan.
Abi nasıldı?
Çok iyiydi oğlum. Her kuruşuna değdi.
Müthişti.
<laughs>
Müthişti. Her kuruşuna değdi. Her anına, her yorgunluğuna. Hayatımın en güzel günlerinden biri.
Okey. En iyi üç konserim.
Pearl Jam bir tanesi.
Pearl Jam. Ha, okey.
Çünkü ilk arkadaşlarımla gittiğim konserdir ve hiç unutamadım.
Oğlum hiçbirinin de solisti bir kelime laf etmiyor bunların. Hiç böyle iletişimi de az herifler ya bunlar böyle.
Sıfır. Evet. Ama danslar muhteşemdi. Her şey çok güzel.
Aa, ne oldu? Telefon sıçtı.
Ya ıslandı mı yoksa?
Dur bakayım.
Çekiyor mu bu?
Çekiyor.
Abi müthişti.
Hale bak, böyle bir şey oldu ekran.
Müthişti. Çalıştım.
Ayıptır söylemesi, kaç para verdiniz siz en öndeki biletlerinize?
Ee, biz iki yüz altmış beş euro tanesi.
Tanesi aslında çok aşırı değilmiş. iki yüz yetmiş beş.
iki yüz altmış beş euro.
Ama daha ne olsun, bir konserde zaten maksimum o kadar olsun.
altmış beş. Ama bazı, bazen şu anladım.
Daha ne olsun lan, altı bin beş yüz lira para yani, boru mu?
T L'ye çevirme abi.
Ben çeviririm, sen çevirme. Sen de pound'a çeviriyorsun.
E niye abi? Evet, pound'a çevirince düşüyor biraz.
Bu düşüyor. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, Sedef bir anısını anlatacak bize. Bir manita anısını anlatacak. Ama kısa mı sürmüş?
Hayır, böyle koy. Bunları koymazsın.
Bir günlük.
Sen onlardan değilsin.
Tamam, koymayacağım, söz. İkinci gün. İkinci gün. Az önce ne istediğini bir daha söyler misin?
Yani e, kahvaltımda yediğim yumurtanın yanına ketçap istedim ama bu çok Amerikalı, North Amerikalı bir...
Ketçap istiyorsun. Çok rafine zevkleriniz var Amerikalılar olarak <laughs> gerçekten.
Evet.
Ne yaptın?
Kirazımızı alırız, suyun altında yıkarız.
Burada da poz var.
Çok güzel ya. Hadi foto çekeyim, çok güzelmiş.
Tamam.
Um,
Yıkadın mı?
yıkadım.
Tamam.
Yolda sürekli bir şeyler alan babalar gibiyim ya.
Evet ya, kıyamam. Var Mayo'ya benziyor.
O zaman sağlığınıza. Evet sanatçı, senin reklamını yapalım biraz ya.
Yapalım.
Neler yapıyorsun bu ara?
Bu ara Kanada'da bir ilçenin public um, public art'ından sorumluyuz inşallah.
Evet. Heykellerini yapacaksın. Oğlum çok havalı lan. Bizim sanatçı arkadaşımız var oğlum, heykel falan yapıyor şehir meydanlarına.
Yes.
Ona göre.
Yaptıktan sonra bir röportaj çekeriz ya.
Biz muhakkak tabii ki. Bize de bir iki eseri var. Bize hatta hediye etti. Çok ünlü değildi o sıralarda. Biz onları daha da ünlü olsun okutacağız inşallah. <laughs> Filan. Apfelstrudel'imi yerim. Evet Sedef, Neslihan, Gözde, ben, Veda. Tatilin en pik noktası neydi?
Tabii ki de konserdi.
Konserde.
Son kuruşuna ve son enerjisine kadar değdi ve çok güzeldi.
Değdi. Tatilin en pik noktası neydi?
Konserde yağmurun başlaması.
Aa evet ya, daha ayrıntı olarak.
Aa, evet.
Tatilin en pik noktası neydi?
Konserdi.
Evet. Sen?
Biralardı.
Ve sabah
Biralar.
<laughs> Dalga geçiyorum ya.
kahvaltısı.
Kahvaltı da güzeldi.
Kahvaltı da güzeldi, evet evet.
Senin için neydi?
Abi konser müthiş.
Apfelstrudel'di.
Yok ben konserde tabii ki yani güzeldi, çok iyiydi. Katılıyorum. Dostlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın, zil var zile basın. Çok yorulduk lan. Ayaklarımıza kadar kara sular indi. Ayaklarımıza kadar böyle bir kullanım yok değil mi?
Islandık zaten gerçekten.
Ayaklarımıza kadar ıslandık da. Evet çok yorulduk. Güneş de yordu. Ama çok güzeldi. Şikayet edilmez. Öpüyoruz. Görüşürüz bir sonraki bölümde. Hoşçakalın.